Merhaba herkese, haftalar. POLİSAN Holding günlük grafik. E, Polho'yu aşağı yönlü bir harekette takip ediyorduk. En son videosunu ne zaman yaptım bir bakayım. Evet, altı Nisan'da yapmışım. <clears throat> O videoda da söylemiştim. Söylemişim yani aşağı yönlü akım en son e, gelmiş şu iki altmış civarındaki, şu biraz altını çiziyorum. iki elli dört, iki elli olarak da alınabilir. Yakın bir alandan. E, şimdi bir kırılım mı? Bu bir kırılıma benziyor. Bakın bu bir dönüşe değil, şeye değil, düzeltmeye değil, bir kırılım olma ihtimali güçlü olan bir grafik sunmaya başlamış burada. Neden? Burada yirmi üsteli çiziyordu düşen trende. Kısa vade. Üstüne çıkmış. Şöyle trendi uzatırsam en son kaldığı yerden üstünde kapanışlar aldığımızı görüyoruz. Ee, beş yirmi kesişimi olmuş. Şöyle onu göstereyim. Gördüğünüz gibi beş gün yirmi gün kesişimi olmuş. Bunlar önemli kesişimler. İlk defa yapıyor. Ne zamandan beri? E, baktığınız zaman Şubat'tan beri ilk defa böyle bir kesişim yaptığını görüyoruz. Bu şey anlamına gelmesin. Ha. Burada dinleyip de şey demeyin. Ya kesin dört lira gider. Öyle bir formül yok arkadaşlar. Olsa keşke hepinize söylesem böyle bir şey var diye ama öyle bir şey yok. Fakat kesişimler olumlu. üç lira beş kuruş veya dört kuruş, bana biraz daha hani sorarsanız avanslı olarak üç lira takip edebilir, edilebilir. Şimdi bu biraz düzeltebilir bu tür akımlar. Ee, biraz hızlı akımlar. Dolayısıyla aşağıdan alanlar yukarıda satış baskısı oluştururlar böyle dönemlerde. Burada bir saatlikten veya iki saatlikten bir <clears throat> trend çizgisi çizilebilir ama sekiz güne denk gelir. Yani hiç bir anlamı olmaz yani çizdiğiniz şeyin. O yüzden ya sekiz üstelini takip edebilirsiniz üç lira dört kuruş veya biraz pay verebilirsiniz. üç liranın altında bozulmadıkça düzeltme, yani hareketin olan bir şey olarak kabul edebilirsiniz bunu. Yukarıda üç otuz bir önemli bir direnç alanı. Bunu atması lazım arkadaşlar. Kırması lazım bu alanı. Atlaması lazım bu seviyeyi mutlaka. Şimdi bu üç otuz bir geçilirse o zaman işte biraz daha hız ve tekrar üç ellinin üstüne, üç altmışın üstüne bir hareket takip edilir. Oluyor mu olmuyor mu <clears throat> kırıp kıramadığına bakarız o alanı. O ayrı bir konu. Onu da bilemeyiz. Ama e, mutlaka üç otuz yukarıda takip edilmesi gereken bir alan. E, öldüm bittim alanında zaten burada iki buçuk. Yani olur ya işler sarpa sarar. E, biraz daha hisse fiyatı geriye almaya başlarsa üç otuz şey iki ne dedik buraya iki buçuk iki elli beş civarı iki buçuk diye yuvarlıyorum. Kırıldıktan sonra ara bir destek iki kırk olabilir. Yani orası kırılır mı? Gerçi olmayan bir şey yoktur. Her şey olabilir ama biz seviye olarak gene bir altında da iki on civarlarını alabiliriz.
R S I iyi, M A C D iyi. Yani onlar da yukarı doğru tabi hızlıca dönmüşler. Ağızları açık bir şekilde. Göstergeleri olarak da fena gözükmüyor. Ama tabi daha çok güvenli değil. Yani biraz daha gitse, üç otuzun üstüne bir adım atsa, üç otuz, üç kırk buralarda en azından takılacaksa bile, bir yataylaşma da olacaksa, buralarda bir yataylaşma olsa biraz daha rahat, daha güvenli bölgede olur. Öyle söyleyeyim. Rahat eder vatandaşın içi işi. Çünkü elli gün önemli bir ortalamadır. Yani üstündeyseniz elli günde orta vade bir boğa piyasası ihtimali doğar. Altındaysanız da tabii ayı piyasası ihtimali doğar. Söylenebilecek başka bir şey e, zannediyorum yok. Unuttuğum bir şey var mı diyor bakıyorum da bakın şöyle, zaten bunu hep söylüyorum. Hareketli ortalamalar e, şeyiyle yürürseniz, stratejisiyle e, arada bu ortalamaların birbiriyle alakası bellidir. Yani elli günün üstündeyse tüm ortalamalar ve fiyat e, yukarı yönlü hareket beklersiniz. Çok ayrıysa düzeltme gelir. elli günden bu kadar basit. Çok aşağıdaysa da yukarı doğru düzeltme gelir. Bu, bunlar neredeyse hiç takip ettiğiniz zaman hiç değişmeyen şeylerdir ve çok en basit stratejiler bunların üstünden ve en tutarlı stratejiler de bu ortalamanın üstünden, kurul, üstünden kurulur. O yüzden e, diyorum ya, üç otuzun üstüne giderse biraz daha güvenli olma, olur diye düşünüyorum. Herkese iyi akşamlar.